Arkadaşlar, makyaj videoma hoş geldiniz. Şaka yapıyorum tabii ki. Bugün 31 Aralık 2020. Bu videoyu niye çektim? Keyfim için çektim. Yine çekerim. Şaka yapıyorum. Galiba biraz bunalımdan dolayı. Aynı Merve Boluğur gibi, Beren Saat gibi, Belçim Bilgin Erdoğan gibi yıkıklar oynuyorum. Şu şekilde yıkıklar oynuyorum. Çok sıkıldım. Genelde insanları hayatta hep darlarım. Günlük hayatta. Ama artık insanları darlayamıyorum. Geldik bu mecraya. İnsanlar
Priv Twitter açtı. Priv Instagram açtı. Ben de Priv YouTube açıyorum.
Keyfim değil mi ya? Açarım yani. Açtım bile. Evet. Pandemi var. İnsanlar hastalanıyor.
Şükürler olsun. Thank you Jesus. Thank you Rabbim.
Hasta değilim. Ailemdekiler de hasta değil. Hasta olanlara da şifa diliyorum. Zaten kendim sağlıkçıyım. Hayatımı çekerim. Vlog çekerim. Bilmiyorum. Etkileşime göre değişir. Şaka yapıyorum. Abone olmayın. Yorum yapabilirsiniz. Beğenmeye de gerek yok. Burası benim günlüğüm.
Sevgili günlük. Bugün uyandım. Pasta yaptım. Evet, yaptım.
Akademik sıkıntılarımız hepimizin mevcut. Hiç kimse şu anki durumdan memnun değil. Mental sağlığımız bozulmak üzere. Fiziksel sağlığımızı geçiyorum zaten. Gönül isterdi yılbaşını arkadaşlarımızla, ailemizle eğlenerek dışarılarda hep beraber konserlerde, eğlencelerde kutlayalım. Ama maalesef görüyorsunuz ki evdeyiz. Ama yılbaşı özel yeşil elbise giydim. Ama maalesef arkaya ışığım yoktu. Yurda tekrar dönerim diye yurtta bırakmıştım. Işık yollayın. Işık yollayın. Bu kanalda
Kültür yok, tarih yok, gelişim yok.
Hiçbir şey yok. Bu full
Boş yapmak için açtım.
boş. Aynı zamanda şöyle bir durum söz konusu. Hiçbir zaman bir daha bu mantıkta, bu mentalitede, bu bakış açısında olmayacağım. O yüzden geleceğe biraz da anı yüklemek amacıyla kanalı açtım. Edit falan da bilmiyorum. Öyle yükler koyarım, izlersiniz. Efendilik yok bu kanalda. Efendilik isteyen Beyaz Şov'a gider. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Destek bekliyorum. Şaka yapıyorum. Keyif benim. İster çekerim, ister çekmem. Beklentiye de çok girmeyin. Etkileşim falan olursa. Artık bu mecrada ben de varım.